Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Zaferlerle dolu şanlı Türk bayrağını öpüyor ve teslim ediyorum. Hatırası zaferlerle dolu şanlı Türkiye bayrağını öpür ve təhvil alıram. Hatırası zaferlerle dolu şanlı Azerbaycan bayrağını öpür ve təhvil veririm. Mazisi zaferlerle dolu şanlı Azerbaycan bayrağını öpüyor ve teslim alıyorum.
Geri bak.